Milliyetçi Hareket Partisi'nin Merkez Kurul Karar Yürütme Kurulu üyesi çok kıymetli başkanımız Savaş Çolak Bey Adalet Bakanlığı Eğitim Daire Başkanı hemşerimiz onur duyduğumuz Bedir Fidan Bey Bağcılar AK Parti İlçe Başkanımız Rüstem Tüysüz Bey programımıza hoş geldiniz. Değerli misafirler hep birlikte hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Sen saldın gönlüme, sen bu sevdayı, bu sevda yüzünden koca dünyayı, dolandım peşinde, baybur tatlı yar. Her nereye gitsen, seni söyledim, dolandım peşinde, baybur tatlı yar. Dayanmadı, dayanmadı yollar senin hastana anlatarak sığdıramam destana. Ben dünyayı çevirerek bostana dolandım peşinde yukarı kırdı. Dolandım peşinde baygın tatlıya. Değerli kıymetli misafirler. Moderatör kardeşim bağışlasın çok seri ve hızlı dedi ama Türkiye Baygıtları Federasyonu Başkanı olarak beş dakika söz hakkımıza düşer mi? Düşer. Değerli hemşehrilerim, Bayburt demek vatan demek, millet demek, namus demek, şeref demek, haysiyet demek. Bayburt demek, merhamet demek, ilim demek, alim demek, perver demek, şehit demek, şehit, asker demek. Selam olsun Bayburt'a, selam olsun İmparatorluğu'ya, selam olsun madene. Masada Avoron'a, e, Kökçe Pınar'a, Aydın Köpe'ye, aşağı yukarı Kırzı'ya, bütün Bayburt sınırlarının içine ve dışına sınırda tutan, nöbet tutan askerlerimize selam olsun. Bayburt'un 106. Kurtuluş Yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Allah onlardan razı olsun. Bacılarım sizinle gurur duyuyoruz. İffetli hanımlar, kendini kuruyun atarlar. Vatan için sizinle gurur duyuyoruz. Yukarı Kırsık Köyü, hanımlarının kuyuya atılma mevzusu basit bir şey değil. Üniversiteler olması lazım. Ne demek düşmanın eline getirmek için kuyuya atlıyorlar. Bir iki tane hanımefendi kuyuda boğuluyor. İşte Bayburt bu. Namus anlayışı. Bayburt ve Bayburtlu'nun bu. Dostlar için bugün sevinçlerle dolu dolup taşıyor. Ruhum deniz olup dalgalanıyor. Uzak uzak geldik, çok uzak bir il Bayburt'tan. Yaralar ağır, fakat mestiz zaferden. Zafer ümit kaynağının bir çeşmesidir. Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler ölse de bir gün gök kubbede seslerinden kalacaktır. Ün, ün, ün. Gönülleri birleşenler selam sizlere uzaklarda, sınırlarda dertleşenler, yurt dışındaki derneklerimizde dertleşenler selam sizlere. En tatlı hayalimdir bu selam benim. 40 derece sıcaklıkta el elise Bütün dünya sağırlasa yaradan bizi duyar ve dinler. Onun rahmet denizinde ruhlar serinler. Selam size. Üstünüzde bütün bakışlar bir gün olur elbet talih. Baybıklıyı da alkışlar. Selam sana, yavrusundan ayrılan ana. Kim bilir sen gizli gizli nasıl ağladın? Ne bir damla gözyaşı dök ne de yasla dövün. Sen yaşarken şehit olan yavrunla övün. Sen bir ana değilsin, sen bir ocaksın. Madem ki şehit anasısın, katlanacaksın. Bırak bağırın yavrunun ayrılığıyla yansın. Dayan çünkü sen en büyük adamasın. Değerli dostlar, sözü uzatmıyorum, toparlıyorum. Bugün yine Bayburt'ta şehitimiz var, şehitimizi toprağa verdik. Aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Moderater kardeşime de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Program başladığı zaman galiba unuttu. Aziz şehitlere bir dakika saygı duruşu ve istiklal marşını unuttu galiba. Bu bizim çok hassas bir konumuz. Bunu asla ihmal etmeyelim. Program başladığı zaman şehitlerimize bir dakika saygı duruşu, toplu halde mutlaka istiklal marşını okuyalım. Hürmet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Şeref başkanı ve kıymetli yönetimine çok kıymetli Hicabi Başkanıma da en derin kalbi selamlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.